Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Malzeme çok sertleşti. Sökü yapmakta artık makine zorlanıyor arkadaşlar. Zaten daha sert olan yerleri de bıraktım. Bu gibi durumlarda arkadaşlar bakın şuralar damar. Yani sökülmüyor, anladınız mı? Bu gibi durumlarda makineyi boşuna zorlamayın. Kırıcı veya yani kırıcınız yoksa kırıcı kiralayacaksınız. Kırıcı kıracak. Yani boşuna makineyi zorlamanın bir anlamı yok. Söktüğü yerleri sökebilirsiniz ama ya bu tarafa gel, böyle gel ya. Gel. Bunlar da bir alem var. Biraz bu malzemenin üstünde sökü yaptım. Onları yüklüyorum. Bir de yüklerken sökü yapamıyorsunuz arkadaşlar. Hem söküp hem yükleyemiyorsunuz bu malzemede. Ya sökü yapacaksınız ya da yükleme yapacaksınız. Malzemeniz yoksa mecburen sökü yapıp ondan sonra yükleme yapacaksınız.
Şimdi burada malzeme komple vardı ya arkadaşlar. Ben bu taraftan o tarafa söke söke gidiyordum. Şimdi bu tür malzemeyi bakın gösteriyorum. Şimdi taşlar böyle böyle dizilmiş ve siz bu malzemeyi buradan böyle zor sökersiniz. Bakın. Şimdi buradan çok zor sökülüyor. Makine söküyor ama çok zor söküyor arkadaşlar. Bu malzemeyi öbür tarafına geçip buradan, yani makina bu tarafa dönük olacak. Bu şekilde. Üstüne çıktık diyelim. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu malzemeyi sökerken bu şekilde çalışmanız lazım üstten. Cayır cayır söküyor. Yani her malzemenin kendine göre bir yönü var. Bakın şimdi ben malzemenin bu tarafındayım ya, daha az. Bak daha az, gördünüz mü? Sarsıyor makine. Ama buradan alttan vurunca sökmüyor arkadaşlar. Malzemenin yönüne göre çalışacaksınız. Malzemenin yönünü bulmak da öyle kolay bir işlem değildir, söyleyeyim yani. Uğraşır durur bilmeyen adam. Şimdi bilmeyen operatör bu malzemede uğraşır durur. Sökeceğim diye. Ama tabii taş çıktı mı zaten siz de sökemiyorsunuz. Sökü yapmanın püf noktaları. Sökü yapmanın püf noktaları arkadaşlar. Taş çıkan yerlerde bu konuları anlatacağız. Göstereceğiz. Yeni arkadaşlarımız öğrenecek. Biz de bilmiyorduk. Yani ustalarımızdan göre göre öğrendik. Bilmemek ayıp değil.
Bilmemek ayıp değil arkadaşlar. Öğrenmemek ayıp. Bu taşı sağına da geçsen, soluna da geçsen şurada bıraktığım var ya, bunu sökmüyor arkadaşlar. Şimdi bu malzemeyi buradan da söküyor ama bakın makineyi ne kadar sarsıyor. Mecburen ben çalışıyorum şu an. Yeni izleyen arkadaşlar kanala abone olsun arkadaşlar. İzledin, videoyu beğendin, kanala abone olmayı da unutma.
Bak demiri kulak arkası etme ha.
Neyi?
Bak buralar hakim tepeler bak. Benim kulak Etme. Şurada tepe var ya buranın hemen arkasında. O tepenin yarısı düzlendi. Bak adam orada paletli makine. Adam buldu aldı kaçtı gitti. Makineyi bıraktı gitti.
Allah Allah.
Vallahi söylüyorum bak. Bir yerde de aynı böyle geçenlerde, geçen sene bir temel yeri, depo yeri açtık. Muhtater biliyor musun? Tam kılıcın karşısında. Orada duvar yeri kazıyorduk. 10 defa dedim, var dedim, var dedim. Bir tane kara taş buldum. Kaç işaretli. Üstünde kapak vardı, tamam mı? Kapağı söktüm, içindeki tozu serptim amına koyayım. Resimler de var bende. Sonra adam getirdi Mustafa bizim patron. Dedi bunun içindeki toz nerede dedi. Dedim serptim hafriyatın içine. Lan dedi altın o dedi, altının tozuymuş amına koyayım bu. En az 10 kilodan fazlaydı amına koyayım. Ya var yani, ben eminim buralarda var. Orada Allah da. Buralar hakim tepeleri. Bak şuranın altı bütün mezarları. Buraya kadar gideceğiz değil mi?
<laughs>
O yüzden dikkat et yani. Vallahi ciddi söylüyorum.
Ya millet var ya. Bakın böyle zor söküyor. Anlatmak istediğimi size uygulayayım da görün. Bakın şimdi arkadaşlar. Ne demek istediğimi şimdi anlatacağım. Alttan zor söküyor ama siz şu an malzemenin arkasına geçtiniz. Bakın. Gördünüz mü? Alıp arabaya bile atma şekli var yani. Gördünüz mü arkadaşlar? Alttan sökülmüyor. Ama buradan katır kutur gidiyor malzeme. Bakın. Demin alttan böyle sökebiliyor muydum burayı?
Böyle alttan ben de yumuşatıyorum. Sonra aşağı inip yüklüyorum bunu. Yani yapacak başka çare yok. Çünkü arabayı getiremiyorum. Şuraya mesela arabayı buraya getirmem lazım ki buradan alayım yükleyeyim ama olmuyor. Yer yok. Mecburen böyle sökeceğiz yani. Operatör arkadaşlara önemli bir bilgi. Yani göz ardı etmeyin arkadaşlar. Deneyin. Taşın sökülme yönü vardır. Ben bunu şimdi sökmenin yolunu biliyorum. Ama arabayı getiremediğim için mecburen böyle söküyorum. Sonra yüklüyorum. Bakın. Demin alttan vurduğumuzda ne kadar sarsılıyordu makine. Şimdi öyle bir şey yok. Bak katır kutur geliyor. Söktük. Bu arada yüksek de burası. 5 metre falan var yani. Önemli bilgi arkadaşlar bunlar. Bakın alttan söküyor.
Ben mesela 3 dakika sökü yapsam, 5 dakika, 10 araba malzeme yüklerim. Ya 10 dakika yapsam 10 araba malzeme yüklerim arkadaşlar. Şimdi oraya çıktım. 3 dakika 5 dakika en fazla yaptım. Bunu size göstermek için yaptım. Mesela biraz daha uzun yapsaydım arkaya doğru giderdim. Orayı komple alırdım. Arkadaşlar iyi seyirler. Teşekkür ediyorum ilginizden dolayı.